Yattı.
Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Garanti Müşteri Hizmetleri Semra ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
Nerede koy hizmetleri?
Semra ben efendim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Nasıl yardımcı olacaksın? Bu benim param dur. Benim okuma yazmam yok, dur. Bak yardımcı olacak ola bu iki günde kafam karıştı. Bak 12,5. Orada yaz.
Ne efendim 12.30 tam anlayamadım.
12,5 milyar. O 5 milyar.
Evet, bunlar nedir efendim?
Bunlar paradır.
Para mı çekmek istiyorsunuz?
Vermiyorlar la ne para var yatıracağım ne veriyorlar.
Selim Bey, tam olarak ne için aramıştınız efendim? Şikayetinizi alabilir miyim? Para mı çekmek istiyorsunuz? Para mı yatırmak istiyorsunuz?
Vallahi ne veriyor ne...
Nedir?
Vallahi ne para var yatıracağım, ne para veriyorlar.
Para mı çekmek istiyorsunuz?
Vermiyor. Vallahi benim kafam şaşırdı la. Bu para yanlışlık var.
Hangi parada yanlışlık var efendim?
Hani o 12 milyar, 12,5, o 5 milyar.
Alo.
Efendim.
Selim Bey, şu şekilde yapalım isterseniz. Güvenlik amaçlı belirli birkaç sorum olacak efendim. Onlara ilgili almak isterim öncelikle.
Söyle.
İsim soy isim nedir?
İsmi soy isim.
Evet.
Allah Allah, bu isim soy isim ne oldu la? İsim Selim, o soy isim Abik.
Abik. Doğru anlıyorum efendim.
Evet.
Doğum tarihiniz ve yeriniz nedir efendim?
Doğum tarih 21 mi?
Doğum yeriniz neresidir efendim?
Mardin, Artuklu Konaklı Mahalle.
Tam
Hangi yıl?
Ocak.
olarak söyleyebilir misiniz efendim?
1950 mi 60 mı 70 mi?
Ha?
Hangi yıl? 1960 mı 70 mi?
1959.
59 mu?
59.
Oraya söyle.
1959
Evet.
Hangi ay?
1. ay hangi gün?
Ocak. Ocak.
Ocağın hangi günü efendim?
Cuma günü.
Tarih söyleyebilir misiniz?
Nasıl?
Tarih söyleyebilir misiniz efendim?
Saat 12.
Tarih efendim, tarih.
Tamam, tarih Cuma günü saat 12 la.
Tamam, Cuma günü hangi tarih efendim? Tam söylemeniz gerekiyor. Bu şekilde sistemlerimiz güvenlik amaçlı bakamıyoruz. Hepsini tek tek söylemeniz gerekiyor.
Ayın hangi günü? Hangi cuması? 4 tane cuma var ya.
Evet. Bir
5'i mi? 12'si mi? 19'u mu?
Cuma. Cuma ama bir dört cumadır, bir cuma doğdum. Ocak Cuma günü.
Tamam, tarih söyleyebilir misiniz? Tarih söylemezseniz sistemlerimizde görüntüleyemiyoruz.
Tarih saat 2'de. Saat 2.
Saat değil efendim, tarih rica ediyorum.
Tarih?
Evet.
Tarih ben ne biliyorum, ben küçüktüm, ben ne biliyorum la?
Bilgileri eksik verdiğiniz için bu şekilde.
La ben yeni doğdum, ben tarih nerede bileceğim?
Anlıyorum ama ay ve yılı söylemeniz gerekiyor.
Ayı 19.
Bu şekilde yanlış çıkıyor efendim.
E ben ne yapayım?
Size bakabilir misiniz?
Ben sana diyorum cuma günü diyor yanlış. Ben diyorum saat 2'den sen diyor yanlış. Bak 5 milyar 12,5
Arayış nedeniniz nedir efendim?
12,5 milyar 5 milyar ne ediyor?
Para mı çektiniz? Para mı yatırmak istiyorsunuz?
Yok yok çektim.
Para çektiniz. Ne kadar çekmiştiniz efendim?
Ya benim 12,5 milyar. O 5 milyar.
Tamam, yarın tekrardan dilerseniz çağrı merkezimizi arayabilirsiniz ya da en yakın şubemize gelebilirsiniz efendim. Şubelerden de yardımcı olunabiliyor.
Tamam sağ ol.
Rica ederim efendim. Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mıydı?
Vallahi farkım konu yok. Para nerede para?
Selim Bey, kimliğinizi yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Şu an kimliğiniz yanınızda olmadığı için yardımcı olamıyorum. Dilerseniz yarın en yakın garanti şubemize gidebilirsiniz.
O zaman bana para gönder.
Buradan işlem yapılamamakta efendim. Yarın dilerseniz garanti şubesine gidip işleminizi oradan yaptırabilirsiniz.
Tamam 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 sağ ol.
Rica ederim efendim. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar sağ ol.
Dayı, Selim dayı Allah'tan içmiyorsun var ya. Sen var ya senin de kafa gidecek.
Valla o kız sanki rakı içti.
<laughs> Kızın beynini yaktın sen, yaktın. Sen bunları doğal halin mi bilerek mi yapıyorsun?
Vallahi doğaldır.
<laughs> Doğal mı?
Ha vallahi.
<laughs>